Merhabalar takipçiler, izleyiciler. Sizlere bugünkü videomda şerbetçi otunu tanıtacağım. Sarmaşık şeklinde büyüyor. Bakın çam ağacını sarmış bir durumda. Çok da güzel, görseli çok güzel. Ee, bu şerbetçi otunun e, faydaları da var özellikle. Çay gibi yapıp içiliyor. E, içki sektöründe de kullanılıyor ama e, biz çay olarak içeceğiz. Onlar farklı şekilde kullanıyorlar. Kesinlikle içki sektöründe kullandığı için aklınıza bir şey gelmesin. İçerisinde alkol falan içermiyor yani. Onlar farklı türde kullanıyorlar. Yani arpa gibi düşünün. Öyle sarmaşık şeklinde bu şekilde büyüyor. Faydalarını sayalım. Çay olarak içildiğinde sakinleştirici, antiseptik özelliği, bağışıklığı, bağışıklığı hızlandırıcı, e, iltihap önleyici, e, güzel etkileri olan bir e, bitki. E, toplayıp kurutup şimdi tam zamanı toplamamız lazım. Belki bir hafta sonra çürümeye ve içi tozlanıp böcüklenmeye başlayabilir. Onun için ben bugünden itibaren bir iki gün içerisinde toplayacağım bu güzellikleri, sonra kurutacağım, muhafaza edeceğim kuru bir şekilde. E, acele etmezsek ziyan olabilir dallarda. Bakın bu şekilde kendiliğinden büyüyüp çam ağaçlarının arasında çıktı. Bazı yabani yerlerde de olabilir. Biz bir İsveç'te olduğumuz için, İskandinavya ülkesinde olduğumuz için buralarda bazı bazı yerlerde oluyor. Bazı çiçek satan ya da fidan satan yerlerde de bulmak mümkün. İsveççe ismi humle. E, humle olarak geçiyor.